Aa, Örümcek Abi video atmış. Dur videosunu beğeneyim. Dur dur dur, bir de kanalına abone olayım. Abone abone. Şimdi bir de çana tıklayayım da yorumlarda ilk yorum yazabileyim. Şimdi videoyu izleyebilirim artık. Örümcek Abi kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün en sevilen serilerimizden ikili parkurdayız arkadaşlar. Ve bugün hangi ikili parkur diye soracaksınız. Bence anladınız, takipçilerimiz biliyor. Burası hem maksimum hız hem de uçma parkuru arkadaşlar. İkili parkurlar inanılmaz seviliyor. Bugün hem maksimum hız hem uçma parkurunda Audi ailesi var. Çok güzel arabaları var Audi ailesinin, onu söyleyeyim. Hem hız yapacaklar hem de uçmaya çalışacaklar. Bakalım kazanan kim olacak? Burada Audi RS7'yi görüyorsunuz, Batman'in arabası. Yanında Audi e-tron GT'nin var. Çok güzel bir elektrikli araba. Burada Audi Q7, yanında Audi TT var. Baldi kullanacak. Hemen burada Audi R8'i görüyorsunuz. Burada Audi A6 var. Thor kullanacak. Çok lüks bir sedan biliyorsunuz Audi ailesinin. Hemen burada Audi A3 var. Ve burada ise Audi A4 Station Wagon bizlerle arkadaşlar. Arabalar inanılmaz güzel, öncelikle onu söyleyeyim. Gerçekten çok iyiler ama bu parkurun ne kadar zor ve eğlenceli olduğunu unutmayın. Hazırsanız önce Örümcek Audi Q7'yi alsın arkadaşlar. Arabasını göstersin. Siz de bu arada kanala abone olun, videoyu beğenin, bildirimleri açın ve favori arabanızı yorum bölümüne yazın ki desteklemiş olun kahramanlarımızı. Şimdi önce maksimum hız, daha sonra uçma demiştik değil mi? O zaman Audi Q7 ve Örümcek başladı. 70, 80, 90 ve 100 kilometreyi geçti. 120, 130, 140, 150 ile devam ediyor. 5. vitesi attı şu an için. 170, 180 oldu. Çok iyi gidiyor. 190 ile ilerliyor şu an için. 6. viteste Audi Q7. Muhtemelen 220'lere falan ulaşabilir gibi geliyor bana bu araba ama tam emin değilim arkadaşlar. Bakacağız ve göreceğiz. Hadi bakalım. Hadi bakalım, 204 ile şu an için kaldı. Oo, 9000 devirde gidiyor. Arabanın motor patlayacak. Abi 7'ye 7'ye tak şu arabayı örümcek. 205 oldu şu an için. Finish'i gördünüz. Hiç durmuyoruz arkadaşlar. Direkt uçmaya devam. Direkt devam. 205 ile top speed gördük, devam ediyor şu an için. Hızlandırıcılardan geçecek ve uçma yapacak ve bakalım uçuştaki performansı nasılmış göreceğiz arkadaşlar. Ve muhteşem bir uçuş. Büyük bir ada var burada gördüğünüz gibi. O adaya güzel düştü. Ama keşke biraz daha ileriye kadar uçabilseydi. Ama ona rağmen performansı Q7'nin gayet güzeldi. 205'te top speed var biliyorsunuz. Bakalım şimdi Baldi neler yapacak arkadaşlar.
Araba bayağı güzel, onu söyleyeyim. Yani çok güzel bir araba. Audi'nin en güzellerinden, en spor arabalarından Audi TT ile Baldi'yi izleyeceğiz. Top speed 205'ti. Bakalım 205'i geçebilen olacak mı? Uçmada da geçebilmesi lazım aynı zamanda kahramanlarımızın. Hem maksimumuz yüksek olacak hem de iyi uçması gerekiyor. 150 ile 5. viteste şu an için Audi TT devam ediyor performansına. 170 oldu. 205 Q7'den geldi top speed, biliyorsunuz maksimum hız. Şu an için 205'i bu arabanın hiç geçebileceğini sanmıyorum. Çok yavaş gidiyor abi. Audi TT normalde çok hızlı bir arabadır. Ama bugün inanılmaz derecede bir yavaşlık söz konusu. Sanırım bu da Baldi ile alakalı gibi gözüküyor. 205 top speed dedik. 192 ile gidiyor. Muhtemelen 195'i zor görecek gibi gözüküyor. Ve 194 devam ediyor. Abi şu an Q7'den yavaş çıktı be. Abi TT Q7'den yavaş çıktı. İnanılır gibi değil. Şimdi uçuş. Vay vay vay. İyi uçtu. Yalnız Q7'yi geçebilecek mi bakacağız. Ve. Sakin. Gaza basmak yok. Durduğu nokta burası. Abi enteresan değil mi? Yani Q7'den daha yavaş olmasına rağmen Q7'yi geçti uçmada. Vallahi çok garip. Şu an bilemedim, işler karıştı. Kim daha iyi deseniz. Biri maksimumuzda iyi, biri uçmada iyi. Bakacağız. İkisinin de iyi olduğu birini bulmaya çalışacağız arkadaşlar bugün. Karşınızda çok güçlü bir araba, çok hızlı bir araba. Audi e-tron GT var arkadaşlar. İnanılmaz güçlü bir araba olduğunu söylemeliyim sizlere. Bakalım Recep abinin performansı. Oy, 120, 130, 140, 150, 160. İkinci viteste 180 basıyor bu araba. Bu nasıl bir şey? 200'ü geçti. 220, 230, 240, 250'de dördüncü vites şu an için 260'la gidiyor. Rekorun rekoru geldi şu an için top speed'de. Maksimumuzda. En yüksek hızı görüyoruz. 290 mı? Abi bu araba nasıl gidiyor bu kadar? 300'ü geçti. 303, 304, 305, 306, 306 kilometre. Yok artık, bu araba öyle bir uçar ki muhtemelen adayı geçecek gibi gözüküyor. Şimdi uçuş. Bu nasıl bir performans? İnanılmaz bir şey abi, böyle bir şey. Vay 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 diyorum. Hayatımda gördüğüm en iyi uçuşlardan bir tanesi. 305 kilometrelik uçuşla günün en iyisi hem de en iyi uçan oldu. Bize de bu lazım arkadaşlar. Hem hız olarak en yüksek hız hem de uçuş olarak en iyisi lazım. Bakalım, çok güzel bir araba yine, çok hızlı bir araba. RS7 ve Batman izleyeceğiz. 305 top speed gelmişti biliyorsunuz ve Batman 100'ü geçti bile abi. Araba çok hızlı arkadaşlar. 140, 150, 160 oldu şu an için. 170'te devam ediyor. 180, 190 ve 200'ü devirdi an itibariyle. Gerçekten çok güçlü bir araba. 230 oldu şu an için. 240 oldu. Bu araba da muhtemelen 300'e yanaşacaktır gibi gözüküyor arkadaşlar. Yani 300 sınırına gelir gibi gözüküyor. Bakalım göreceğiz. 280 oldu. 290 oldu. 305 top speed'ti. 296'yı gördü. Devam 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 devam. Abi çok iyi gidiyorlar ya. Audi ailesi inanılmaz güçlü ve uçuşta geldi. Haydi bakalım. Haydi bakalım. E-tron GT'den maksimum hız olarak yavaş birazcık. Ama şu an için of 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 diyorum. Sürüklenme sayesinde şu an bakın kırmızı olan e-tron GT. Aynı diyebilirim ya. Ya şöyle baktığımız zaman aynı gibi duruyor. Ya oradan çıkamayacak artık Batman, zorlama. Bence aynı hizadalar ama hız olarak biraz daha hızlı çıktı e-tron GT RS7'ye göre. Yine çok güçlü bir araba. R8 arkadaşlar. İnanılmaz güçlü bir araba. Çok hızlı ve çok pahalı tabii ki. Bakalım maksimum hızı kaçmış. Daha sonra da uçmasına bakacağız. Bugün Audi ailesiyle ikili parkurdayız. Hem maksimum hız hem uçma yarışması yapıyoruz. Ve an itibariyle 6. viteste 200 kilometreyi şimdi geçti. Bunun hızı yavaş kaldı ya. Abi bu Audi R8 şu an 300'ü devirmesi lazımdı. Bayağı yavaş. Gerçekten bayağı yavaş gidiyor. 204 nedir abi? Oo, bayağı yavaş hem de şu an. Belki de günün en kötü performanslarından birini izleyeceğiz gibi gözüküyor. 205 ciddi anlamda düşük bir maksimumuz R8 için 205 gördü. Ve şu an için hızlandırıcı sayesinde 219'lara kadar çıktı ama uçuş muhtemelen Q7'nin çevresinde olacak arkadaşlar. Yani ben Audi TT'yi geçebileceğini sanmıyorum. Q7'yi de geçebileceğini sanmıyorum. Belki sürüklenirse bakacağız. Ve evet, sürüklenme sayesinde çok az bir farkla Audi Q7'yi geçebildi. Audi TT'nin de biraz gerisinde kaldı. Tam ikisinin ortasında gördüğünüz gibi. Ama tabi ileride RS7 ve e-tron GT'yi henüz geçebilmek mümkün değil arkadaşlar. Bakalım A4 geçebilecek mi? Çok güzel bir araba. A4'ün Station Wagon versiyonu arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok güzel bir araba. Gerçekten aşırı güzel duruyor. Bakalım performansı da iyi mi göreceğiz. Haydi bakalım.
Şu an inanılmaz hızlı başladı bu arada, onu söyleyeyim. Çok seri bir şekilde 100 kilometreyi geçti. Çok güçlü bir araba. 180'i geçti şu an için. 190, 200'ü geçti ve 6. vitese at artık 210'la devam ediyor. Abi çok iyi gidiyor. Ama şu ana kadar henüz maksimum hız ve uçma konusunda e-tron GT ve RS7'yi geçebilen yok. Tabi e-tron GT 305, 296'da RS7'nin maksimum hızıydı. E-tron GT biraz daha iyi gözüküyor diğerlerine göre. Şu an için 220 oldu. İlerliyor ama 224 ile geçti tam finişten. Devam devam devam, durmana gerek yok. Durmana gerek yok abi. Direkt devam ediyorsun. Bakalım uçuştaki performansı nasıl olacak? İyi uçtu. Siz de hala favori arabanızı yazmadıysanız yorum bölümüne yazmayı unutmayın. Favori arabam şudur budur, hangisi artık. Oo, yalnız size bir şey değil mi? Abi bu araba aşırı şanslı mı, bana mı öyle geldi? Abi hızı normalde çok yüksek değil ama ona rağmen R8'i ve Q7'yi geçebildi. TT'yi geçemedi. RS7 ve e-tron'u zaten saymıyorum bile. Bakalım sırada Audi A6 var. O neler yapacak arkadaşlar. Çok güçlü bir araba olduğunu biliyorsunuzdur herhalde. Aşırı hızlı, çok pahalı ve çok lüks bir Audi ile Thor'u izleyeceğiz. Bugün ikili parkur çok eğlenceli devam ediyor. A6'nın performansı yüksek olacağını, iyi olacağını düşünüyorum. 4. viteste 150 ile başladı. Gayet iyi gidiyor. Hadi bakalım. Bu arabada iyi bir hıza ulaşacaktır gibi gözüküyor. 6. viteste 200'ü geçti. 210, 220, 305 top speed var biliyorsunuz bugün e-tron GT'den, elektrikli arabadan geldi. Uçuş konusunda da çok iyiydi. Bakalım göreceğiz. Devamı nasıl olacak? Yalnız bu araba top speed'e gidiyor. 280, 290'ı geçti. 305 top speed'ti. 305 top speed'ti. 300, 307, 308 geldi. 6'dan ne yapıyorsun 6 sen? Abi nasıl gidiyor? Şimdi uçuş. Bu nasıl bir performans? İnanılmaz ötesiydi. Audi A6'nın performansı sürükleniyor ve Abi böyle bir şey görmedim. Arabadan insem mi artık Thor? Yani burada zaten şey yapamıyor, göremeyeceğiz. Bir yukarıya bir <laughs> düşmeden durabilse. Bir yukarı çık abi ya. Bir yerden bir yukarı çıkmaya çalış Thor. Yukarı çıkmaya çalış. Heh. Çık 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 çık. Bakın arkadaşlar orada RS7. Üst tarafta e-tron GT. Ya böyle çok az farklar var. Yani çok az ama ben bunları üçü de eşit sayarım uçma konusunda. Tabi top speed konusunda 1-2 kilometre farklı. 6 çok daha iyiydi. Sonra e-tron GT, sonra RS7.
Uçuş konusunda üçünü aynı sayıyorum arkadaşlar. Ama maksimumuzda Audi A6'nın performansı daha iyiydi. Bakalım Audi A3 bugün neler yapacak? Son zamanların en çekişmeli yarışlarından birini izliyorsunuz bugün. Çok yakın rekorlar geliyor. Çok yakın hızlar, uçuşlar geliyor. Bu bayağı güzel. A3'ün performansını şu an için Superman'de izliyorsunuz. 180 kilometre. 190'la 6. viteste devam ediyor şu an için Superman'in performansı. Bakalım göreceğiz. Çok merak ediyorum arkadaşlar. Bu arabanın uçuşunu bayağı merak ediyorum. Yani hızı biraz düşük dikkat ettiyseniz. Yani 205 ile gidiyor abi. Yavaş bir hız ya. Yani A3 için yavaş hız arkadaşlar. Bunun 220 falan görmesi lazımdı. 230'u görmesi lazımdı. Ama 205 sanırım daha fazla ilerleyemeyecek gibi gözüküyor. 9000 devirde gidiyor araba artık. Motor patlayacak. 203. Finişten geçti, hız önemli demiştik. 206 idi aslında. Vites atınca hız düştü biraz. 203'te geçti. Muhtemelen de çok kötü bir hız gelecek. Uçma gelecek daha doğrusu. Bakıyoruz abi. Sürüklenme olmazsa sonuncu olursa belki geçebilir. Ve günün en kötü uçuşu Audi A3'ten geldi. Burada kahramanlarımız ve arabaları görüyorsunuz. Bizim için en önemlisi İşte buradaki 3 araba. İnanılmaz performanslar geldi. Audi A6 günün en yüksek hızına ulaştı biliyorsunuz. 308 kilometre ile. E-tron GT ise 305'te ikinci sırada. RS7 ise 296 veya 97 idi. İlk üçte bunlar. Uçma konusunda üçünü de eşit saydığımı söylemiştim. Sizin favori arabanız umarım bu 3 arabadan bir tanesidir. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzun sonuna geldik. Sonraki videolarda görüşmek üzere.